Merhaba arkadaşlar. Burası bizim köyümüz. Köyümüzün ismi Muktiwari. Cibitung'a bağlı. Cibitung ilçemiz. İlçemiz de Bekasi'ye bağlı. Jakarta'ya yaklaşık 40 kilometre uzaktayız. Burası okul. Ve buradan içeri giriyoruz. Burası da bizim sitemiz. Gardenia City 3. Bahçemiz. Aynısı burada da var. Karşısı mescidimiz. Kucing, hati-hatilah. Ay, çöplere bak ya, pis ya, olsun pis su. Baksana buraları komple, buralar ev olacak. Bak dolduruyorlar böyle. Bizim evin olduğu yer de aynı. Cantik.
Jalan, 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 jalan.
Evler böyle şey gibi, tren vagonu gibi. Hepsi böyle yan yana. Burası spor sahamız. Tren vagonu gibi uzanır gider anasını satayım. Ha, şu fakirhane de bizim. Daha inşaatı bitmedi. Şu gördüğünüz ağaç dünyanın en salak ağacı. Bu en salak ağacı dünyanın. Niye salak derseniz çünkü bunun ismi salak. Bunun meyveler olur. Evimiz bu şekilde.
Böyle oturma yerimiz var. Burası araba park yeri. Burası oturma yeri. Burada bahçemiz var. Evi sıfır aldık ama habire masraf ediyoruz ha. Bu duvarları ben kendim yaptım. Bu çatıyı kendim yaptım. O duvarı kendim yaptım. Arka tarafta da aynı böyle yer var. Orayı da kendim kapattım. Boyadım. Böyle. Yani evler normalde şöyle oluyor. Ha. Normalde böyle oluyor. Şurası gibi. İşte bunlar da geldiği zaman temel örecek buraya. Duvar örecek. Üstünü kapatacak vesaire. Evler vagon gibi. Karşıda evler var. Orası pirinç tarlasıydı yakın zamana gelene kadar. Orayı da ev yaptılar. Komple buralar pirinç tarlasıymış. Az önce gösterdim ya. Dolgu yapıyorlar. Sonrasında binayı oturtuveriyorlar. Sonrasında binaların duvarları çatlıyor işte. Çöküyor. Zemin zaten yumuşak. Neyse bu kadarlık yeter.